Merhaba, iyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben iş arıyordum da. Kaç yaşındasınız? 25. Hayvanları sever misiniz? Hayvanları mı? Evet, çok severim. Veteriner kliniğinde personel açığı varmış. Orada başlayabilirsiniz. Veteriner kliniğinde hemen mi? Tabii, iş aramıyor muydunuz? Tamam o zaman ben gidiyorum. Umarım yapabilir. İşte yeni iş yerim. Önce kıyafetimi değiştirmeliyim. Stetoskopumu da alayım. Tamam. Sistemden bakalım ne yapmam gerekiyormuş. Klinikteki hayvanlara bakım yapmalıyım ve muayene etmeliyim. Bakalım hangi hayvanlar varmış. Ay, bir hamster, fare. Hiç dokunmak istemiyorum. Ona hiç dokunmak istemiyorum. Ay, köpekler var. Onlara yem vermeliyim. Ay, dikkat et, sakın ısırma beni. Alın bakalım. Ay! Ay, az kalsın beni ısıracaktı. Bir daha yem falan vermem onlara. Ay, ay çok korktum. Ay. Merhaba, size kedimi getirdim. Ay, iyi ki kedi, köpek falan değil. Peki, onu muayene edelim. Ne şikayeti vardı? 2 gündür hiçbir şey yemiyor. O zaman onun midesini bir dinleyelim.
Nesi var anlamadım. Hapşi, hapşi. Ay, hapşi. Ona bir röntgen çekelim. Hapşi. Anlaşıldı. Hapşi. Karnında balık var. Hapşi. Demek ki tok. Ondan yemiyor. Hapşi. Karnı tok muymuş? Gel bakalım küçük kedi. Görüşürüz. Hapşi. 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 Merhaba. Bizim muayene zamanımız geldi. Hı? Tavşan mı? Ya tavşana ne yapacağım ki? En iyisi önce yıkayayım. Gel bakalım. Ay, git git. Güzelce yıkayalım. İyice de sabunlayalım. Bakterileri gitsin. Tavşanı iyice kurulayalım. Listeye göre bugün tavşanınızın aşı zamanı. Tamam, yaptıralım. Acaba neresinden aşı vuruluyor? Herhalde buradandır. Alabilirsiniz tavşanınızı. Git bakalım. Oo. Görüşürüz. Of, ondan da kurtuldum. Bu böyle devam edemez. Bu iş bana göre değil. Ay, gidiyorum. Ay! Merhaba Sevcan. Merhaba Barbie. Yine mi geldin? Evet Sevcan. Geçen verdiğin işlerin hiçbirini yapamadım. Hiç bana uygun değillerdi. Yeni bir iş var mı? Sana iş bulmak da gerçekten çok zormuş. Bir bakalım. Hayvanlar olmasın. Dişçide de çalışmayacağım. Yani başka bir şey olabilir.
Pembe villada temizlikçi arıyorlarmış. Olur mu? Pembe mi? Villa mı? Temizlik. Ya neyse neyse, olur olur. Ben giderim. Barbie, temizlik yaparken bunu kullanabilirsin. Önlük mü? Pembe yok mu? Maalesef Barbie, başka renk yok. Tek bu kaldı. Tamam. Vay canına, ne kadar büyük bir ev. Ay, bunun temizliği hiç kolay olmayacak. Üst kattan başlayayım. Ay ay. Önce elbiseleri alayım. Of, çok yoruldum. Yerleri de sileyim. Oh, bu kat bitti. Şimdi alt kata ineyim. Ay, buranın hali ne böyle? Oh, zaten çok yoruldum. Yıkamakla uğraşamayacağım. Bunların hepsini çöpe atacağım. <laughs> İşte tertemiz oldu. Neyse, mutfak temiz. Sadece halıyı silkelesem yeter. Hapş, hapş. Ay, her yer toz oldu. Hapş. Bir tek banyo kaldı. Önce küveti temizleyeyim. Ay, çok pis Ya. Şimdi sıra klozette. Aa, hayır hayır. Hayır, ben klozet falan temizleyemem. Yok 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 yok. Merhaba. Hı hı. Sizin villanıza temizlikçi gönderdim. Nasıl temiz olmaz? Kusura bakmayın, yarın hemen yeni bir personel gönderiyorum. İyi günler. Ah Barbie.
Sevcan, çok teşekkür ederim. Bulduğun iş tam da bana göreymiş. Hadi sana da kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Barbie, yine mi sen geldin? Merhaba Sevcan. Evet evet, yine ben geldim. Sakın bana bulduğum işi beğenmediğini söyleme. Sevcan, elimden geleni yaptım ama hiç bana uygun değildi. Pastacı arıyorlar, olur mu? Pastaya dayanamam. Hepsini yerim. Sonra da kilo alırım. Olmaz. Bir tane daha ilan var. Özel şoför. Olur mu? Hayır, olmaz. Benim ehliyetim yok ki Sevcan. Peki. Hah. Kreşte öğretmen arıyorlar. Olur değil mi? Çocuklar mı? <laughs> Çok basit. Olur olur. Bu kreşin üniforması. Bunu giyebilirsin. Aa, öyle mi? Pembe en sevdiğim renk. Teşekkür ederim Sevcan. Rica ederim. Aa, ne güzel bir yer. Burada çalışmak çok keyifli olacak. Merhaba çocuklar. Ben sizin yeni öğretmeninizim. Ha, yeni öğretmen mi? Ay.
Ay sen çok güzel bir öğretmensin.
Şimdi ne yapmam gerekiyor acaba? Yemek, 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 yemek. Aa, siz kahvaltı yapmadınız herhalde. Tamam, anladım ne yapacağımı.
Bugün yemekte kek ve sandviç var. Bir de meyveler.
Havuç mu? Hiç sevmem.
Ama yemeği atmak olmaz ki.
Ama ben kek çok severim.
Sen ne yemek istiyorsun?
Çikolata istiyorum.
Çikolata mı? Ama kahvaltıda çikolata yenmez.
<laughs> Çikolata istiyorum. <laughs> Biz de çikolata istiyoruz. Çikolata,
<laughs> Nasıl onları susturacağım? Buldum. Onları oyun alanına gönderebilirim. Çocuklar, hadi oyun oynayalım.
Evet. Oo, ben buna bineceğim.
Hayır, ben bineceğim.
Hayır, ben önce geldim.
Ya ben bineceğim.
Ya bıraksana. Hey hey.
Ben bineceğim.
<laughs>
Kızlar bakın, burada bir tane daha bisiklet var.
Ben bineceğim, ben.
Hayır, sen öbürüne binmek istiyordun.
Hayır, ben buna binmek istiyorum.
Ya git ya, ben bineceğim.
Yapma. Çekil oradan.
Of, yine başladılar. <laughs>
Hop.
Gel bakalım. Hop. <laughs> Tamam, ağlama, ağlama. <laughs> Sen burada otur, güzelce dur, tamam mı? Sakın kalkma. Hey, bana bakın. Oo. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı. Of, gene ne oluyor burada? Aa! <laughs> Of. Ay belim. Bu iş hiç bana göre değil. Hemen gidiyorum.
Merhaba, iş bulma ofisime hoş geldiniz. Bakalım bugün iş bulmak için kim gelecek? Merhaba, iyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Ben iş arıyorum da acaba bana uygun bir iş var mı? İnşaat ortamında çalışabilir misiniz? Ay yok yok, ben yapamam. Mühendislik diplomanız var mı? Hayır. Buldum. Diş kliniğinde personel açığı var. Doktor mu? Tabii ki de yaparım. Tamam, hemen adresi yazıyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Doktor ilanını kaldırabiliriz. Sanırım burası. <gasps> Önlüğü de giyeyim hemen. <laughs> Hemen giyineyim. Nasıl, doktor gibi olmuş muyum? Ha, burada özel bir gözlük var. Bunlar da neymiş böyle ya? Ha? Bakalım. Bunlar da ilaçlar sanırım. Kızım hiç korkma. Her şey yolunda gidecek. Tamam anne, korkmuyorum. <clears throat> Sıradaki hasta gelebilir. Ay, tamam geliyorum. Gözlüğümü değiştireyim. Bakalım. Sandalyeni yatıralım. Aç bakalım ağzını. Bakalım ne varmış. Ay burada çürük var ya. Ne yapacağım şimdi? Ay ne yapabilirim ki? Bu makineler nasıl çalışıyor bilmiyorum. <gasps> Buldum. Diş fırçası. Güzelce dişlerini fırçala, hiçbir şeyin kalmayacak. Tamam. Bitti. Gerçekten bu kadar kısa sürede mi bitti? Hı hı. Her şeyi yaptık. Hadi gidelim anne. İyi günler. İyi günler. Oh. Na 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 na. Dişlere bakın. <laughs> <clears throat> Merhaba. <clears throat> Ay, <clears throat> merhaba. Ay, buyurun şöyle. Ne olacaktı? Benim randevum vardı. Tamam, şöyle oturabilirsiniz. Hazırım. Lambayı açıyorum. Bakalım ne varmış. Bakalım. <clears throat> Hanımefendi, elinizle mi bakacaksınız? Evet. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bana dolgu yapılacaktı ama. O zaman bir ağzınızı açın bakayım. Oy, neymiş bu ya? Çok kötü kokuyor. Bakayım. Oy. Yok yok, yapamayacağım gerçekten. Doktor, ne oldu? Beyefendi, ağzınız çok kötü kokuyor. Ben bakamayacağım. Bekleyin, birazdan başka doktor gelir. Ay. Siz doktor musunuz? Hayır, benim randevum var. Onun için geldim. Doktor yok mu? Bir saattir bekliyorum. Hala gelmedi. Of, ne yapalım? Bekleyeceğiz. Ay, daha çok beklersiniz. Ben bu mesleği yapamayacağım. Görüşürüz.